Herkese merhabalar. Yollara düştük. Çok merak ettiğiniz vlogumun ikinci bölümü geliyor. Nedir?
Yeni fiyatlarla.
Anladığınız üzere arabada olduğumuzdan. Yeni fiyatlarla, güncel haliyle İstanbul, İzmir. Ne kadar tutuyor, ne kadar benzin harcadık, yolda neye ne kadar verdik. Evet, fiyat listemize, fiyat listesi bölümümüze hoş geldiniz. Bir şey demek ister misin şoför bey?
Bakalım ülkemizin hali ne olacak, fiyatlar ne durumda, hep birlikte göreceğiz.
Senin en sevdiğin konu. Evet, gözler biraz şiş ama olsun, biraz da iner. Beş buçukta yola çıktık. Başlıyoruz bakalım. En sıkıcı yerindeyiz şu an. Osman Gazi'ye gelene kadarki bölüm.
Ya daha şey, karşıya geçtik. Kocaeli yoluna sokacağız.
Evet, muhteşem bir gemiyi uğurlayarak Boğaz'dan yollara düştük. Onu da izlediniz zaten. Şuraya da bakmaya alışmaya başladım.
İyi güzel.
Evet.
O zaman
Tokam da çok güzel değil mi? Baksana. Kafam kadar.
otuz dört, otuz dördüncü bölümde objektife bakmayı öğrendik.
Shoes and More Tokam. Merak edenler olursa inceleyebilir adresinden. O zaman şimdilik bay bay diyorum. Gelişmelerden sizi haberdar edeceğim. Mola vermeyecek miyiz? Bu yolculukta mola yok mu?
Vereceğiz. Şimdi Osmangazi Köprüsü'ne giriyoruz.
Benim çok merak ettiğim evi görecek miyiz?
Ee,
Ama yaz olunca da o ağaçlar kapatıyordu o evi. Ay.
olabilir, biraz sis var.
Evet, sisli bir Haziran sabahında. Buradan da güneş doğuyor. Arkamızda kaldı artık. Sıcak oldu bir de, klima çalışıyor mu bu arabada? Klima.
Açalım.
Şey mi, benzinden gider diye mi diyorsun?
Yani daha çok benzin yakıyor böyle biliyorsun.
Yarım depo benzin yedi yüz elli T L. Yola çıktığımızdaki durum budur.
Son arabayı doldurduğumuzda tam bir hafta evvel bin dört yüz altmış dokuz T L'ye doldurduk.
Evet. Sürat deyince de sensin.
Benim.
Aa, çok iyi portre çıktı aslında.
Yalıya bakalım bir
Yine de bir yoğunluk var yani. O şeye benzedi. Vegas dizisindeki. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
yüz seksen dört buçuk T L.
Bay bay ilk gişeler.
Bak yukarıda.
Evet, ev çıktı. Bakın. Nerede bak, tam şurada. Onu benim için Caner zoomlayabilir misin? Şu ev ya. Gerçekten filmlerdeki gibi. Buradan bakınca ve her gördüğümde beni heyecanlandıran bir görüntü. Hop, kayboluyor şimdi. Bilenler lütfen yaz.
Gemliği geçtikten sonra Bursa Kuzey gişelerindeyiz.
Bursa'nın kuzeyine mi geliyoruz?
Bursa'nın kuzeyi orası. altmış T L.
Burada zam olmamış mı yoksa ya?
Olmamış olabilir. Bu ara yollarda pek yapmıyorlar.
Şaşırdık. Şu an rahatsız hissettim kendimi. Şuradaki bağlara bak ne güzel. Bakarsan bağ olur. Bakmazsan daha.
Bakmazsan daha olur. Bravo. Yap bize bu esprileri.
Stanley olmadan yola çıkmayın. Bir de emniyet kemerinizi takmadım. <laughs> Bence açıldım ve uyandım. Gerçekten yolda kahve tiryakiliği olan insanlara önerimdir. Tabii biz bunun için bayağı tedarikliyiz. Şu an şey gibi oldum, işportacı gibi oldum. Biz şöyle bir termosla yola çıkıyoruz, kahvemizi demliyoruz ve hazırlıyoruz. Buna ulaşmak için bu arada size paylaştığım linki takip edin Instagram'dan. Çünkü yüzde yirmi indirim var, değil mi?
Evet, yüzde yirmi.
Burada link atamıyoruz. Fink atıyoruz. <laughs> Çünkü yemek için.
Sabah yedide bu esprilerle
Mola mı vereceğiz?
mola vereceğim.
O zaman bu arada arkaya baksana. Bisikletler Almancı gibi. Hani böyle bir yere taşınıyor gibi yani. Evet, mola hadi Kuzey Marmara. Neydi? Kuzey, Bursa'nın kuzeyi. Evet, ilk oksijende görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay. Ben Stanley'imle kahve içmeye devam edeyim, pardon. Bu yolculuğumuzda yemeğe karar verdim. Sabah sabah. Bir kruvasan.
Oo, bayağı doldurmuşsun Ülkü Hanım.
Yok, kruvasan var sadece de sonra güzel bir Gördüm ama. Şey diyecektim, ne yapıyoruz şimdi? Yola devam.
Arabaya binip yola devam ediyoruz.
Evet, kahvelerimizi demleyip termosta bütün yol boyunca bize sıcacık eşlik ettikleri için kahve dünyasından sadece bir tane kruvasan ve iki tane minik börek aldık, otuz T L. Hadi gidelim. Eskiden eski yolda bütün yeme içme yerleri işte köylülerimizin standları oluyordu, pazar gibi yerler oluyordu, tostçular oluyordu. Her yerinde ayrı lezzet durakları oluyordu. Gerçekten başka bir keyfi vardı. Şimdi tabii bu otoyol üzerinde her şey bir yerde toplandı. İhalelerle açılan oksijen adı altındaki yerler türedi. Aslında bütün de şeyi karşılıyor, ihtiyacı karşılıyor. E ama mesela ben yol üstünde İskender durağı bana saçma geliyor. Zaten ağırlık yapan bir şey mesela.
Evet.
İskenderci olmalı mı olmamalı mı?
Tercih edenler vardır orada.
Tercih edenler mutlaka vardır. Bana saçma geliyor.
Ama bizce diyorsun siz siz olun uzun yolda.
Evet, bu arada Starbucks'la kahve dünyasını da karşılaştıracak olursak eskiden her oksijen durağında bir kahveci olurdu. Herhalde o şekilde bir anlaşma vardı bence.
Evet, kahve dünyası da bu sene türedi.
Bu sene her yerde kahve dünyası var ama servisleri iyi, bir şey diyemeyeceğim yani.
Evet doğru.
Servisi iyi, dükkanı iyi, personeli iyi, ürünleri iyi.
Elemanlar, çalışanlar iyi.
Starbucks mı kahve dünyası mı derseniz yol üstü lezzetlerinde kahve dünyasını tercih ediyorum artık.
Aynen.
dört ay önceki ilk yol videomuzda telefonla çekmiştik.
Evet.
Şimdi Sony Z V bir kameramızla çekiyoruz. Sence aradaki fark nedir? Soma Bergama'dan geçerken
Tabii ki görüntü farklılığı var ve bence en büyük özelliği kullandıkça anlıyorsun.
nedir?
Ekranı açtığın anda kayda girebilme, hızlı kayda girebilme özelliği bence mükemmel.
O evet, bu kadar açıklayıcı, anlatıcı videolarını izlemiştik bu Sony Z V birin. Gerçekten nokta atış bir tespit oldu, kimseden duymadığım.
Aynen öyle.
Özellikle benim gibiler için, ki muhtemelen benim gibiler için ya çıkarıldı bu ürün.
Yani telefonda bile bir videoya geliyorsun, bilmem ne yapıyorsun, basıyorsun, bir süre kaybı. Bunda Z V birde
Evet, tabelaları hemen yakalıyoruz o yüzden.
ekranı açtığın anda kayda girebiliyorsun. Bence büyük özellik.
Güzel.
Ya da fotoğraf çekebiliyorsun.
Yine bir benzin kriziyle karşılaşır mıyız?
Yok, benim benzincim var şu an, Akhisar'da benzinci var.
Ben evet, şu an kırmızı çizgiye yaklaşıyoruz yine. Heyecan dorukta. Sabah sekiz buçukta benzinimiz bitecek mi telaşıyla?
Hiçbir şey olmaz.
Burada rahat bir insan var. İzmir'e gidince İzmirlilerin rahatlığı geldi galiba sana.
Yolu ezberlediğim için artık benzincinin nerede olduğunu biliyorum.
Olmazsa bak bisikletlerimiz var burada, devam ederiz. <laughs> Evet, yüzler gülüyor. Kırmızı ışık yanmışken karşımıza çıkan şu tabela bir oh dedirtti.
Ne dedim? Ne dedim?
Ezberledim.
Ezbere biliyorum artık dedim. Ezbere. Akhisar'da Akhisar'da Shell var dedim.
Peki
Biz ezberledik bu yolları.
şal var mı? Şal var mı?
Şu anda Shell'e giriyoruz.
Bu oksijende neler varmış? Hep aynı. Tabii ki kahve dünyası falan filan.
Bakalım araç kaça dolacak.
Evet.
Ama şu an arabada bir çeyrek depo benzin var arkadaşlar. Bunu hesaplayın.
Oo, Kavuncu Baba da sezonu açmış. Alalım mı?
Ama yolda kavun muyuz?
Nedir?
Şu anda bin üç yüz elli üç lirada durdu.
Aa, ama çekemedim.
Çünkü, çünkü çeyrek depo vardı.
Vardı. E, yani çok da bir şey yokmuş. bin altı yüze mi ne doluyordu? Toplayacağız bunları arkadaşlar sizin için.
bin dört yüz altmış dokuz T L'ye doldu en son Ülkü Hanım.
Aynen.
bin dört yüz altmış dokuz T L'ye doldu. bin dört yüz altmış dokuz T L. Bugün bin üç yüz elli üçte kaldı. Dın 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 dın.
Ve mutlaka bir playlist olmalı.
Heh.
Ama telif yemeyi düşündüğümüz için size bu videoyu çekerken bizim playlistimizi çalamıyoruz.
Çalamıyoruz.
Ama eğer siz yolda, yol için hazırlanmış playlist isterseniz Sayın Atılay Yılmaz'ın Spotify'ında Atila yetmiş iki olarak road trip listelerine bir bakabilirsiniz.
Spotify.
Beğendiğiniz olursa bu videonun altına da yorum yaparsanız sevinirim. Beğenmediğiniz olursa da yazın.
Tabii yazın.
<laughs> Güzel, yolculuk güzel, yolda olmak güzel. Yolu keyifli hale getirecek eşlikçiler güzel. Bu ne oluyor? Müzik, yemek, bir de yol arkadaşı.
Yol arkadaş.
Yol arkadaşı da önemli.
Sohbet, muhabbet.
Bir de yanında uyuyarak eşlik eden yol arkadaşları var.
Aa, hiç tercih etmiyoruz. Ama ülkemiz dediğimiz gibi her zaman güzel.
Dönüş yolunda mıyız?
Artık İzmir'den İstanbul'a doğru dönüş yoluna geçmiş bulunuyoruz. Bütün gişelerimizi, benzinlerimizi ödedik.
Muavin gibi oldum hissettim şu an <laughs> söylerken.
Ne kadara gittik geldik videonun sonunda göreceksiniz, açıklayacağız.
Baktığında üç buçuk saat değil arkadaşlar bu yol. Osman Gazi Köprüsü'nün girişinden İzmir'in girişine kadar bir üç buçuk saatlik mesafe vardır.
Kesinlikle değil.
Ama sen şimdi kalkıp Bahçeşehir'de oturuyorsan bir, bir buçuk saat daha.
Aynen. Bir de onu da ekle.
Yani bizim için aslında Bebek'ten, Bebek semtinden, Bebek İstanbul'dan Güzelbahçe mevkisi, İzmir, Arası tam dört buçuk dakika.
Semti.
Üç tane kısacık molayla.
Dört buçuk dakika değil, yanlış söyledi.
Şey pardon.
Ama o kadar hızlı gitmiyorum. Dört buçuk saat.
<laughs> Dört buçuk saat, üç küçük molayla.
Dört ay evvel çektik değil mi bunu?
Evet, bir buçuk depoyla gittik. Ama tabii evet bir buçuk depoyla gittik.
Onu söyleyecektim. Dört ay evvel bu videonun aynısını çekmiştik değil mi?
Şu benim yüzüme nur inmiş ya. Tam dört ay evvel, evet, onun kıyaslamasını da yapacağız.
Arkadaşlar dört ay evvel kullandığımız araba altı yüz T L'ye dolarken bugün itibariyle aynı araba bin dört yüz seksen T L'ye doluyor.
Dan dan dan.
dört aylık sürede.
Bir dahaki gidişimiz otobüsle mi olur acaba?
Ve benim de şaşırdığım, her zaman söylediğim, evet benzin zamlandı.
Şş, sen bayağı karanlıklar içerisindesin. Ben bembeyazım bak.
Evet, daha iyi. Benzin zamlandı ama otobanlar, yollar hala araba kaynıyor. Bu insanlar bu zamlara nasıl dayanıyor?
Gördüğünüz üzere. Böyle bir kalabalık. Hop. Bu video çok yoğun ilgi görmüştü. O yüzden ikincisini çektik. Umarım bilgilendirici olur ve siz de bu videolardan sonra otobüsle mi, uçakla mı, yoksa carpool yapıp iki üç kişi birleşip bir arabayla İstanbul-İzmir seyahatinizi yapmak mı istersiniz? Karar sizin. Sevgiler, görüşmek üzere.
Bak bir şey daha.
Evet.
Uçak pahalı, benzin pahalı, otobüs pahalı. E ne yapacak bu millet? Evinde oturacak.
Evet, seni siyaset meydanına de- davet ediyorum.
<laughs>
Programını orada devam et. Benim YouTube kanalımı kullanma böyle şeyler için dermişim ama çok haklısın. Bundan sonraki seyahatimiz nereye olacak? Sizlere müthiş bir Kuzey Ege turu hazırlamak üzereyiz. Çok kısa zaman sonra muhtemelen siz bu videoyu izledikten bir on beş gün sonra, iki hafta sonra yine Cuma günü Gömeç'le karşınızda olacağız.
Bir iki hafta sonra.
Ve bunu gerçekten o Gömeç bizim için çok önemli ve keyifli bir yer.
Ama sadece Gömeç değil.
Neresi?
Or Edremit var.
Edremit. Kuzey Ege diyelim ve evet.
Kuzeye geçti. Gezeceğiz. Hazırlanın.
Hazırlanın, gezeceğiz. Çok güzel yerlere gideceğiz. Arada birilerini misafir edeceğiz. Oranın lokal insanlarıyla oranın özel lezzetlerini tadacağız.
Ama
Ama tabii bunlar artık sürekli yapabildiğimiz seyahatler ve lezzetler değil.
tünele giriyoruz.
Lezzet turları değil. Tünele giriyoruz. Bir de Yandex'imiz olmazsa olmaz. Siz Yandex'i mi kullanıyorsunuz yollarda yoksa Google Map mi?
Google Maps.
Yandex İstanbul'da çok güzel ama fark ettiğimiz üzere ya da bir arkadaşlarımızın uyarısı üzerine anladık ki farklı şehirlerde, küçük şehirlerde, köylerde, dağlarda kesinlikle Google Map. <laughs> Yol Arkadaşı deyince aklıma Üç Adam'ın filmi geldi.
Ya.
İsmi neydi? Yol Arkadaşı.
Yol arkadaşım bir iki.
Yol Arkadaşı filmini izleyin. Biz de izleyeceğiz tekrardan. Dikkatli sürün, keyifli sürün, güzel seyahatlere, güzel yolculuklara çıkın.
Emniyet kemerinizi takın.
Emniyet kemerinizi takın. Keyfiniz yerinizde olsun. Benzininiz az gitsin.
Ha.
Benzin ucuzlasın diyerekten bu kısa İstanbul-İzmir otoyolu kaç paraya geldi, neler oldu küçük yol sohbetleriyle sizlere bu bölümde veda ediyorum. Bir sonraki bölümde nerede olursak, nereleri gezersek sizleri de beraber gezdirmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir şey diyor musun?
Hoşçakalın.
Ama bir şey var, bir şey de abone olmayı unutmayın, like etmeyi unutmayın.
Ha evet, Ülkü Alikoç'un kanalına abone olmayı, like etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.